Herkese merhaba. Bu videomuzda yine önemli bir konudan bahsedeceğiz. Ee, ciddi bir rahatsızlık. Ee, bu rahatsızlıkla ilgili e, bu rahatsızlığı yaşayanların tıbbi süreçlerini destekleyici anlamda bir meditasyon hazırladım sizlere. Şeker hastalığı. Evet, yine çok yaygın hastalıklardan biri şeker hastalığı. Tabii tipleri var. Ben burada e, tıbbi olarak açıklamasını yapmayacağım bunun. Doktor değilim sonuçta ama en derinlerde şeker hastalığının altında yatan sebepler neler, duygusal, zihinsel sebepler neler? Bunlara bakacağız ve sadece bakmakla kalmayıp o en derindeki o duyguları arındırmaya yönelik ve bu şekilde bedeninizi güçlendirmeye ve tıbbi tedaviyi desteklemeye yönelik güçlü bir meditasyon yapacağız birlikte. Evet, şeker hastalığına baktığımızda sebebi, en büyük sebebin altında üzüntü görüyoruz. Evet, üzüntü, derin üzüntü, özellikle yaşadığımız deneyimlerden arta kalan üzüntüler ama bazen çok derin bir üzüntü. Örneğin Allah korusun bir anne için evlat kaybı ya da yakın kaybı, yakınımızın kaybı, bunlar içimize derin üzüntü olarak kalıyor ve bir süre sonra ilerliyor, daha da büyüyor ve bedenimizi, organlarımızı etkilemeye başlıyor. Sonrasında şeker hastalığına yol açabiliyor. Bu sebeple tabii ki e, sorularınızı duyar gibiyim. Hocam üzülmeyecek miyiz? Özellikle çok zorlu bir süreç geçiriyoruz. kırk beş binden fazla kaybımız, canımızı kaybettik. E, ciddi bir üzüntü var, orada acı var. Tabii ki robot değiliz, insanız, üzüleceğiz. Acıyı da hissedeceğiz ama günün sonunda bunları bedenimize tutmayacağız. Ha, tutarsanız ne olur? Hastalanırsınız ve siz de yakınlarınıza, etrafınıza bir faydanız olmaz. Ee, bu önemli. Dengede olmamız önemli. Allah e, Yüce Yaradan muazzam bir beden bize hediye etmiş. Gerçekten e, muazzam bir mekanizma diyorum ben. Bir benzeri e, yapılamaz. Şimdi robotlar, işte yapay zeka gündemde acayip şeyler yapıyor tabii bilim adamları ama bir insanın benzeri yapılamaz e, sevgili arkadaşlar. Bu sebeple bedenimize iyi bakmamız, onu dengede tutmamız önemli. E, burada da üzüntü ve acı bedenimizi yıpratan, zarar veren en önemli duygular arasında geliyor. Şimdi gelin isterseniz derin bir meditasyon yapalım. Herkes kendi sürecinde on kaç yaşındaysa yirmi, otuz, kırk, elli, altmış o kırılma noktaları, yaşadığı deneyimler oralara bakacak. Ben sizi yönlendireceğim. Sizden en önemli isteğim, daha önceki meditasyonlarda da olduğu gibi hiçbir duyguyu yok saymayın. Özellikle konumuz üzüntü ve acı. Bunun üzerine yoğunlaşacağız ama başka e, duygular da çıkabilir. Öfke çıkabilir örneğin. Öfkeyle birlikte üzüntü çıkabilir ya da korku çıkabilir. Hiçbir duyguyu, bu duyguları, e, sizi aşağıya çeken, zarar veren bu duyguları yok saymayın. Hissetmeye izin verin ve sonrasındaki döngüde derin nefeslerle bırakacağız. Ağızdan derin nefeslerle bırakacağız. Evet ve tabii ki hep söylediğim gibi herhangi bir fiziksel rahatsızlığınızda, psikolojik probleminizde tıp hekimlerine, psikologlara ve psikiyatristlere gitmenizi önemli e, vurgulamak istiyorum. Her videomda olduğu gibi biz burada destekleyici anlamda, motivasyonunuzu yükseltici, enerjinizi dengeleyici anlamda meditasyonlar hazırlıyoruz. Güzel, harika geri bildirimlerinizi de görüyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Bu benim aşkla, şevkle yoluma devam etmem için e, beni cesaretlendiriyor açıkçası. Evet. Rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni rahatlatıyor, gevşetiyor. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın. Anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Ve giderek derinleşmektesin. Ve giderek derinleşmektesin. Derinlerin derinine, bilinçaltına, bedenindeki derinliklere yolculuk var.
Hiçbir duyguyu yok saymayacaksın, bastırmayacaksın, hissetmeye izin vereceksin. Ve bu duygular, özellikle üzüntü, acı ve diğerleri bedeninde geçici olarak bir takım etkiler yapabilir. Örneğin ağırlık, ağrı, baskı, uyuşukluk, acı ve benzeri. Bunları kabul edeceğiz. Çünkü o duyguların kendilerini gösterme şekli bu. Ve sonrasında ağızdan derin nefeslerle bırakacaksın. Ama önce aton enerjisi, her zaman olduğu gibi bize arınmada, derinleşmede güçlü bir destek sağlayacak aton enerjisi. Ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalaon, Atalaon, Atalaon. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve en derinlere nüfuz ediyor. Özellikle mide, karın, pankreas, dalak, karaciğer o bölgede yoğunlaşıyor. Karın bölgesi. İçinde bastırdığın üzüntü, yoluna devam ettiğin, belki Allah'a havale ettiğin, belki çok öfkelendiğin, belki öfkeni de içinde bastırdığın, yaşadığın kayıplar, haksızlıklar, bu yaşam senaryosunda deneyimlediğin tırnak içindeki haksızlıklar, aslında haklı haksız diye bir şey yok, senaryolar var, karmalar var ve bunlardan arta kalan özellikle üzüntü ve acı üzerinde duruyoruz. Hayatın bir film şeridi gibi gözünün önünden geçerken senin yoluna devam ettiğin, güçlü olmalıyım, metanetli olmalıyım deyip, hayat devam ediyor deyip, yoluna devam ettiğin ama derinlerde bastırdığın üzüntüden ve acıdan bahsediyorum. Bırak açığa çıksın.
Üzüntü duygusu ve acı duygusu. Özellikle üzüntü, keder ve bedeninde nasıl bir etki yaptığını fark et. Üzüntü, keder ve acı duygusu bedeninde nasıl bir etki yapıyor? Baskı gibi mi, sıkışmışlık gibi mi, ağırlık gibi mi? Nasıl? Hatta bunu daha da fazla detaylı tanımlayabilirsin. Örneğin rengi var mı? Örneğin şekli var mı? Ya da kokusu. Dokun bu duygulara, bu duyguların enerjisine. Dokunduğunda nasıl hissediyorsun? Sıcak bir enerji mi? Soğuk bir enerji mi? Yoksa ılık mı? Evet, bu duygular bu kadar gerçek şimdi senin için. Yok saymıyorsun. Tüm algılarınla fark ediyorsun, hissetmeye izin veriyorsun ama birazdan bırakacağız arkadaşlar. Çünkü bu duygular sana hizmet etmiyor. Bu duygular bedenine zarar veriyor ve verdi belki. Aramızda muhakkak şeker hastası olanlar var. İlk seviye ya da ileri seviye. Şimdi üçe kadar sayacağım. Üç dediğimde ağızdan derin nefes alıp vermeni istiyorum. Bir, iki ve üç. Ağızdan derin nefes alıp vermeye başla. Bırak çözülsün. Ağızdan nefesler istiyorum. Derin nefes alıp ver. Harika. Atalya. Derin nefesler. Üzüntü ve keder çözülsün. İçimdeki üzüntüyü, acıyı ve kederi hissediyorum, yok saymıyorum ve çözülmesine izin veriyorum. Bedenim güçleniyor. Harika. Şimdi altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalya. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözleriniz kapalı kalsın. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açacak ve bol su içeceksiniz. Evet, bu meditasyonu yirmi bir gün düzenli yapmanızı öneriyorum ama şeker hastaları daha da uzatabilirler. Potansiyel şeker hastaları, şeker hastası olmamak için de üzüntüyü ve acıyı bedenimizden çözmek için de, özgürleşmek için de özellikle bu videoyu yapmanızı öneriyorum. Sevgiyle kalın.